Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Yağız Oyunda.
Evet arkadaşlar, ben arkadaşlar oyundan Utku.
Sizlerle bugün ben de Yağız Oyunda'dan Yağız Oyunda.
Yağız.
<laughs> Yağız. Sizlerle bugün Utku ile birlikte aynı anda video çekiyoruz.
Şimdi Yunus.
Texture pack yükledik ama texture pack nedense mal mal çalışıyor. Soartex Fanver mıydı? Ve çok güzel bir texture pack bilgisayarda tabii ki de ama burada mal mal gördüğünüz gibi yataklar mal mal gözüküyor. Ağaçlar falan mal mal. Bakın ağaçlar yani görüyorsunuz nasıl yani.
Ağaçlar.
Kapının yarısı yok. Ama yine de güzel.
Ben de ağaçlar böyle bak, baksana. Ben de bu ağaçlar böyle. Sen de Ray May falan Ray değil mi? Ray var değil mi sende?
Ray var. Abi neden fark oluyor?
<laughs>
Bu ne lan? Bende de hatta su yok. Su. Tekneler havada uçuyor. Balık tutmaya gidelim gel.
Tamam gel gidelim. İşte Yunus'un map'inde konuk oyuncu olarak ben giriyorum. <coughs> Konuk oyuncu olarak.
Şu an benim map'imdeyim arkadaşlar. Benim map'imdeyiz. Gel.
Sen olta var mı olta?
Abi olta var da sandığın mallığı yüzünden oltamız gidiyor ki de bizim. Yaparız ya. Dur ben olta.
Dur oğlum, olta için bir tek zaten tahta ip lazım. Tahta lazım, ip lazım.
Biliyorum. Aha. Abi buğday. Buğday sonunda. Bu
Buğday mı? Bir dakika.
abi vallahi mı lan? Abi kürek.
Dur ben biraz ağaç keseceğim.
Abi ağzına.
Oğlum orada fena bir maden var.
Abi yok artık kürek.
Şöyle yok mu?
Kürek. Kürek tohum. Tohum ne söyleyeyim mi? Kürek.
Bir dakika ben ağaç keseceğim ya.
Tohum kürek olarak gösteriliyor.
Buradaki ağaçlar niye beyaz hepsi ya? Neyse artık biraz ağaç keseceğiz mecburen.
Bu ne?
Şöyle kıralım.
Bu çok koktan. <laughs> Sonraki bölümde kendi texture pack'imle oynayacağım.
Şöyle kıralım.
Başka texture pack indiririz ya da.
Bende çok sorun yok oğlum bende.
Bok gibi lan.
Bende çok bir sorun yok yani.
Ne?
Yani arkadaşlar bir de sesimiz az gelebilir.
Bağıracağız ama biraz. Öyle bağırmak gerekiyor.
Sessiz olmamız lazım. Evde çektiğimiz için.
Aynen Utku'ların evindeyiz şu an. Utku'nun kardeşi doğdu.
Çok oh. Lan 2 sene oldu lan Allah'ım.
Söylemedim hiç videoda.
Ya. Zaten kardeşim oğlum benim kardeşim zaten Temmuz'un 7'sinde şey benim 2
Vardı. Kardeşi var işte. Küçük kardeşi var. Abi iki yıl olduysa işte. Daha önceden kardeşi olduğu için kardeşi şu an uyuyor. Daha 1-2 yaşında falan. Oha!
Aynen öyle. Dur lan ben biraz ağaç kes.
O yüzden şu an uyuyor.
Oğlum fırın var varmış lan.
Fırınlar var.
Şu tahtayı çevireyim Bir tane şuraya.
Abi modlu survival'ı çekmek istiyorum ben yani serimde.
Ben de arkadaşlar, bende mod var. Bende mod var da.
Abi modların kendi versiyonunu bulmak çok zor.
Söylemişimdir zaten ama bak dur lan, modları açarsam beraber oynayabileceğiz oyunu.
Açma açma.
Dur lan şey mini map açacağım. Mini map.
Map mi açacaksın sen?
Açtım mı? Tamam, ben map'i açtım.
Bu ne lan?
Açtım. Açtım.
Kum sandık oluyor.
Kum sandık mı oluyor?
Aynen.
Oha.
Kırdığımda sandığa dönüşüyor.
Yemin et.
Valla.
Oğlum burası bir tek.
Sandık gibi oluyor. Cam yapmak için şu an kum yapıyorum.
Arkadaşlar ikimizin texture de aynı fakat bu başka bir siteden edilmiş Yağız. Ama benim galiba daha iyi çünkü bende çok çok bir hata yok yani. Ben de bir tek meşaleler var.
Arkadaşlar kafasına göre işte hatalar yapan bir program.
Aynen. Haritayı da açtım ha, güzel oldu. Neyse dur lan.
Abi silah modu varsa silah... Lan zombi geliyor. Lan abi çok tipsiz lan.
Var mı var mı? Bir dakika lan hoppana. Lan.
Çok tipsiz lan zombi.
Sen iki tane mi yaptın lan?
Tüy çıktı. Çok tipsiz lan zombi. Nom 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 nom.
Oha. Bir dakika.
Bu ne lan?
Abi.
Pişmiş tavuk.
Ulan bu ne ya?
Yarım pişmiş la bu. Dudu yapıyor.
Ulan ben şeyi map'i ben şu tarafa alacağım bir dakika. Sağ tarafa alsam da olur.
Onu da mı yapıyorsun?
Tabii daha yerini değiştirilebiliyorsun. Tamam tabii her şey var yani.
Abi sen nereden indiriyorsun?
Zaten oğlum basit ya o.
UTK'den mi? UTK'den mi indiriyorum? Ben oradan indirmeye çalışıyorum.
Bu TK ne?
Lan abi.
Ne vuruyorum ben? Ağzına vurdum.
Lan yanlışlıkla.
Neyse. Dur şunu. Şunu da şu tarafa alayım. Lan.
Abi ağaçlar bok gibi. Bu ne lan?
Tamamdır oldu.
Üstüne çiçek var filan.
Hı.
Lav var, su var.
Bir de X, Y, X, Y koordinatları falan da var. İşte yani Y çok bir şey yaramıyor ama X işe yarıyor herhalde.
Kuş ağacı.
Y de. Neyse. Şöyle gidelim.
Gezdim gezdim ağacı. Ağacı gezdim.
Bir dakika, oha lan. Oha, beyaz ağacın olduğu yerde siyah ağaç var. Abi yok böyle bir şey ya.
Texture Pack'e devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar. Ya beğenin ya da yorumları devam et diye yazın. Onun kömürü yapsaydım keşke.
Bir dakika kardeşim. Ben zaten hep kullanıyorum da ben. Zaten onu keseriz ben burada kullanıyorum.
Abi cam.
Son 5 videomda falan ben kullandım. 5-6 videomda falan kullandım.
Abi cam hiçbir şey.
Cam yok mu?
Hiçbir şey.
Nasıl lan, cam gözükmüyor mu? Abi böyle bir aptallık olabilir mi? Demek ki var. Bir dakika ya. Kaç dakika olsun lan bu video?
6 dakika olmuş. Bir dakika ya. Ne yapsak şimdi? Oğlum gel uyuyak. Ben uyuyorum. Ben uyuyorum oğlum, hadi gel.
Abi cam gözüküyor da çok şey.
Sen benim skinimi gördün değil mi?
Gördüm.
Hı. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ağzına vururum ha. Gel lan şuraya eşek seni ya.
Lan.
Abi yatakta yatarken vurunca adam ayağa kalkıyor.
Uçmuyorum değil mi ben sende?
Sen ne pişiriyorsun lan? Şöyle.
Tamam.
Şunu şöyle. Hı. Abi tamam. Tamam. Arkadaşlar bir bekleyin. Bir durdurmadın değil mi?
Ne?
Durdurdun mu videoyu?
Durdurmadım.
İyi tamam bekleyin.
Tamam. Ben şimdi korum. Kapıyı da kapat. Camlar çok şey. Gözükmüyor yine. Ben öyle.
Hemen geldim arkadaşlar.
İnek, abi inekler falan her şey çok tatlı olmuş.
Var ya yalnız
Abi inekler çok tatlı olmuş.
az kaldı.
Domuzlar.
Az kaldı beni duruyordu.
Domuzlar. Abi domuzlar çok tatlı. La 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 çok tatlı. Ben bir tanesini.
Sen buraya niye crafting table koydun?
Nereye?
Buraya burada crafting table var.
Nerede?
Burada. Oha. Burada benim şu an durduğum yerde crafting. Aaaa!
Oldu.
Oğlum Creeper Allah belanı ver. Öldüm lan.
Yüksek yerden atlamışsın.
Tam bir şey olmadı benim. Yakında da. Öldüm Allah belanı versin. Oğlum bu küçük Creeper geri zekalı ha.
Abi Creeper aslında bir domuz.
Domuz, aynen domuz sonradan şey yapmışlar.
Aynen yanlışlıkla başka.
Yanlışlıkla şey Creeper yapmışlar. Sonra onun şey yarada dönüşmüşler.
Crafting table'ı yakarız.
Creeper. Creeper.
Pişmiş tavuk var bende, çok saçma. Örümcek. Çok dipsiz.
Bir dakika ben bir tane kazma aldım.
Çok dipsiz lan. Lan çok dipsiz. Çok dipsiz lan vuruyor.
Ne yapıyorsun lan sen?
Lan vuruyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Neyse tamam.
Abi aldım. Hani aldım. Abi odun var mı?
Bir dakika kardeş.
Fırında odun var, onları bana ver.
Toprak. Toprak. Ha.
Almış.
Bunu da şuraya koy. Tamam şimdi oldu. Lan ne?
Bak abi sandığı açacağım. Sandığın önünde durmayın. Odun varsa bana ver.
Ben iki tane kazma yapıyorum bekle. <coughs> Dur chest'e koydum.
Nasıl yapacağım? Heh, tamamdır.
Tavuklar da çok tatlı.
Ama ne kadar çok eşyam var ya. Dur lan şimdi crafting table'ın üstüne crafting table koyacağım. Bunu da şuraya koyayım da gitsin. Şimdi arkadaşlar hemen ben kazma yaptım. Chest'e koydum ben. Sen bakarsın. Ben iniyorum şey madeni. Oo, orada bir dur, bir tane de kılıç yapsam iyi olur. Sen ne yaptın lan? Ha, geberiyor gerizekalı. Öldürürüm hepinizi ha.
Öldür.
Abi bu gerizekalı öldü. Lan geberiyor. Oha, öldüm lan. Çok fazla vuruyor gerizekalı. Bittiniz oğlum siz. Şey var mı? Tahta var mı? Hemen tahta olsun. Ama tahta yok ha. İyi, ben kazmayla vuracağım. Kanka mecburen senin kazmanı aldım çünkü onları vuracağım öyle. Benim öldürürler beni gerizekalı aptallar. Gel lan sen sıkıyorsa gel buraya oğlum.
Bizim oğlumuz çok fena döver.
Sen de gel buraya. Sen de gel buraya gerizekalı seni. Gel lan buraya sen şerefsiz. Ha, aptal aptal. Ne oldu lan? Ne oldu? Eşekler sizi. Gidin.
Gerçekten çok tekstür pek güzeldi. Bazı şeyler çok hata var.
Bir dakika ya, benim hala ona gel lan şuraya.
Ben mi?
Sen gelme. Oğlum ne oldu, yine öleceğim.
Aa, ben sıkıştım. <laughs> Aa, ben evin içinde bekleyeyim. Ben hemen geleceğim arkadaşlar.
Yine öldüm lan.
Lava mı düştün?
Oğlum bende öyle bir lag var ki örümcek bile yanıyor. Normalde örümcek yanmaması lazım.
Arkadaşlar ben hemen döneceğim.
Ne oldu? Kapatma ha.
Tuvalete tuvalete.
Çok ses yapma bak.
Tamam. Hemen geliyorum.
Bak çok ses yapma, döverim seni. Ben de geleceğim, bana ne?
Bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben döndüm. Şimdi oğlum bu nasıl bir şey ya? Çok çabuk şey yapıyor. Bu nasıl bir lagdır? Buradan düşüyorum ve ölüyorum. Öldüm bak. Şimdi buradan nasıl çıkacağız, o sıkıntı. Ya, oha! Oha, buradan düşüyorum. Buradan düşüyorum, canım gidiyor. Böyle aptallık olabilir mi? Bir dakika bekle şunu. Şöyle yapalım. Tamam, çık artık. Şunu da dövelim şöyle.
Şöyle. Hı.
Evet arkadaşlar döndüm.
Çok
Arkadaşlar döndüm. Öldüm mü lan hepsini?
Ne?
Bu videoyu burada bitirelim mi Utku?
Bitirelim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bugün bu kadar. Bye.